Zula hile, yani hile yapımcılarıyla beraber işbirliği içerisinde mi? Yani Zula hileyi satan Zula mı?
Şimdi sen diyorsun ki hile, hileyi satan Zula mı diye soruyorsun.
Zula haksız hileden ban yedim.
Çok güzel bir soru bu.
Bu gerçek mi?
Hiçbir şey, hiçbir şey yapma.
Zula haksız ban atıyor mu? Peki abi oyuncular şunu da merak ediyor. Hani çok merak edilen çok soru var.
Neyi merak ediyorlar bu?
Onların hepsi aklımda abi. Zula iki çıkacak mı? Düşünce var mı? Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Growe. Bugün uzun zamandır vlog videosu çekmiyordum. Ahmet abi hoş geldin.
Sen de hoş geldin.
İlk konuğum vlog videom Ahmet abi. Ahmet abi bugün sana çok zorlu sorular soracağım.
Neden?
Zula, ben bugün Zula oyuncuların yanındayım. Neden mi? Abi çok soru geliyor bana Zula ile ilgili.
Tamam.
Hem turnuva tarafı ile ilgili hem hile tarafı ile ilgili. Oyuncular bayağı sorular soruyor bana.
Tamam.
Şimdi bunların bütün hepsini arkadaşlar cevaplamadan önce videoya like atıp kanala abone olursanız ve Ahmet abi de Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Growe. Bugün uzun zamandır vlog videosu çekmiyordum. Ahmet abi hoş geldin.
Sen de hoş geldin.
İlk konuğum vlog videom Ahmet abi. Ahmet abi bugün sana çok zorlu sorular soracağım.
Neden?
Zula, ben bugün Zula oyuncuların yanındayım. Neden mi? Abi çok soru geliyor bana Zula ile ilgili.
Tamam.
Hem turnuva tarafı ile ilgili hem hile tarafı ile ilgili. Oyuncular bayağı sorular soruyor bana.
Tamam.
Şimdi bunların bütün hepsini arkadaşlar cevaplamadan önce videoya like atıp kanala abone olursanız ve Ahmet abi de Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Ahmet abi, ilk sorum şu. Tüm oyuncular profesyonel olarak oynamayı yani çok başlamak isteyen oyuncular var ve oynayanlar da var. Şimdi Zula'da turnuvalar olacak mı?
Şimdi biz Zula'da e, aslında her ay bir klan turnuvası, bir ay klan turnuvası, bir ay bir bireysel bir turnuva yapıyoruz. E, fakat iki bin yirmi dört için farklı planlarımız da var. Yani farklı planlarımız da var.
iki bin yirmi dörtte farklı planlar var.
Hani şu an daha netleşmeden o konuda çok net bir şey söyleyemem ama şu an klan turnuvası ve herkes tek turnuvası, e, kapsamında devam eden bir turnuva sistemimiz var.
Yani Z S L'de şu anlık
Şu anda hani şu gün başlayacak diyemem ama başlamayacak da diyemem. Onun bir alt hazırlıkları var. E, Z S L dediğiniz proje sadece bir, e, turnuvadan ibaret değil. Arkasında çok fazla kişinin çalıştığı, sponsorluklar olması lazım, onların görüşmeleri, e, kendi ekibimizde bunun görsel tarafı var, video tarafı var, canlı yayın tarafı var.
sponsorluklar olması lazım. Bayağı kapsamlı iş şu an düşünüyorsunuz.
Kapsamlı bir iş. E, biz onu pandemide, e, stoplamıştık. Çünkü pandemide, e, sadece online olarak yapabiliyorduk. E, şartlar değişti, e, ama tekrar başlamak da bir süreç. Başlamak gibi bir hedefimiz var. Ama şu gün başlayacak diyemem.
Peki abi oyuncular şunu da merak ediyor. Hani e, çok merak edilen çok soru var.
Neyi merak ediyorlar bro?
Onların hepsi aklımda abi. Zula iki çıkacak mı? Düşünce var mı?
Zula iki diye bir proje biz duyurmadık. Yani öyle bir öyle bir, e, çalışmamız şu an halihazırda öyle bir çalışmamız yok.
Duyurmadınız. Ha, çalışmanız yok.
E, çünkü şu an halihazırda Zula gelişmeye devam eden bir oyun. Yani, e, şöyle söyleyeyim. yirmi üç yılını, e, biz her ay bir güncellemeyle geçirdik. Eskiden biliyorsun ki üç ayda bir güncelleme gelirdi.
Onu ben de farkındayım abi. Batur'a Zula'yı biraz geriye attı diyebilirim.
Geriye attı diyemez. O da bir içerik. O da yurt dışında da Zula oynandığı için farklı ülkelerde çok fazla oynanan bir mod.
Evet.
Sadece Türkiye olarak, e, düşünmeyelim. E, bunun haricinde de artık her ay bir güncelleme geliyor. Yani mutlaka her ayın bir güncelleme paketi oluyor. İki ayda bir sezon geliyor. E, Zula hala gelişmeye devam eden bir oyun. E, iki bin yirmi dört için de çok güzel planlarımız var. Zaten bir tanesini sosyal medyada söyledik. E, bunlardan ilki Ankara Kuğulu Park haritası.
Evet.
E, bunun haricinde, e, oyunun, e, ekranlarını güncellemekle alakalı bir çalışmamız var. Özelleştirme sistemi geldi ki oraya çok daha fazla kıyafet halihazırda hazırlanmış durumda. Yani biz şu anda Zula'ya odaklanmış durumdayız. Zula iki gibi bir, e, şu anda kısa vadede bir düşünce yok.
Düşünce yok.
Bir hazırlık da yok yani.
Abi şeyi çok merak ediyorum. Bana yine e, tarafıma çok fazla mesaj geliyor. Hile ile ilgili devam edelim. Zula biliyorsun hile ile ilgili önlemler alıyor. Ben de görüyorum.
Zula, Zula Guard diye bir şeye başladık iki bin yirmi üçte.
Evet, yeni bir şey çıktı. Ama şimdi şöyle bir şey var. Zula'da haksız hileden ban yiyen oyuncular vardı. Bana gelen mesajlar bu. Zula'da haksız hileden ban yedim.
Şöyle, çok güzel bir soru bu.
Bu gerçek mi?
Hiçbir şey, hiçbir şey yapma.
Zula haksız ban atıyor mu?
Şimdi önce olayı şöyle yorumlamak lazım. Ee, haksız ban Zula niye atsın?
Niye ya da ben bunca zaman ban yemedim?
Yani ben niye yemedim? Hadi ben Zula'da çalışıyorum.
Ama yiyenler varmış abi. Bana diyorlar ki ben haksız ban yedim.
Şimdi genelde şöyle oluyor. Hikayesi şu Ercan. Ee, hikaye şurada başlıyor. Oyuncular, sen de biliyorsun ki yani çok eski bir oyuncusun. Oyuncular genelde hesaplarını paylaşırlar.
Hesap paylaşımı ban sebebi mi?
Hayır. Anlatıyorum. Aslında bir ban sebebi de olabilir. Çünkü kullanıcı sözleşmesinde sen onu paylaşamazsın. Ama bundan dolayı banlamıyoruz kimseyi. Ee, genelde şöyle oluyor. Müzik birazcık rahatsız ediyor sanki.
Aynen. Abi sesimizi yükseltiyoruz zaten.
Ee, şöyle Zula'da, e, hesabını paylaştığın zaman sen kullanmıyorsun hile ama ben kullanıyorum diyelim. Ee, sen bana hesabını verdiğin zaman benim bilgisayarımda da hile varsa bir şekilde senin hesabında bundan dolayı banlanıyor. Ya da kullanıp kullandığını kabul etmeyen arkadaşlar var. Hiçbir oyun, sadece Zula için söylemiyorum bunu, hiçbir oyun haksız yere oyuncusunu banlamak istemez. Çünkü her bir oyuncu o oyuna, e, renk katan, oyuna ödeme yapan, oyunda, e, gelir kaynağı, sadece gelir kaynağı olarak değil, yani orada aktiflik olarak herkes oyununun daha fazla oynanmasını ister.
Gelir kaynağı olan ve yararı olan aktiflik olarak
O yüzden de, e, haksız yere ban kimse atmaz. Zaten, e, bunu olduğunu düşünüyorsanız biz bunları tekrar destekleri inceliyoruz ama, e, yani orada bir hata şeyi olmuyor.
bu soruyu biraz şeyim hani sorsam mı sormasam mı acaba ben de ban yer miyim ama biraz riskli soru. Ama Ahmet abi tüm, tüm şeffaflığıyla cevap verecek diye düşünüyorum.
Bana istediğiniz her soruyu sorabilirsiniz.
Şimdi
Cevap veremeyeceğim hiçbir soru yok.
Ahmet abi hani Zula biliyorsun e, oyunda ne kadar hile önlem alsa da oyunda hile var. Zula hile yani hile yapımcılarıyla beraber işbirliği içerisinde mi?
Yani Zula hileyi satan Zula mı?
Şimdi sen diyorsun ki hile, hileyi satan Zula buraya soruyorsun. Hile satan Zula değil. Tabii ki de değil. Öncelikle hani trollemeden cevap vereyim ki e, net bir cevap olsun.
Zula, bu da çok geliyor soru.
Şimdi gelir, bize de geliyor sorusu. Hileyi siz mi satıyorsunuz falan diye. Arkadaşlar hiçbir oyun kendi hilesini yapmaz. Yani çünkü hile dediğin şey şu anda bizim geliştirme takvimimizi. Mesela hileyle ilgili hiçbir çalışma yapmıyormuş olsaydık biz yüzde altmış daha ilerideydik geliştirme takviminde. Çünkü biz Zula'nın geliştirmesini yüzde altmış iş gücünü hileye aktarmak zorundayız. Bununla ilgili bir savaş veriyoruz. Yani bununla ilgili aslında çalışan bir e, ekibimiz var. E, ve sadece hile geliştirmelerine karşı geliştirme yapıyorlar. Şimdi hile süreci şöyle bir süreç. Biz aslında bu Zula Guard e, videosunda e, Mihri ve Erdoğan'ın videosunda da anlattık. E, bir kedi fare oyunu bu.
Kedi fare oyunu.
Sen sürekli bir şey yapıyorsun. E, oyunda bir e, hileye karşı bir önlem alıyorsun. Karşı tarafta da bunu yapan zaten aslında biz e, bunlara kötü niyetli kişiler diyoruz. Bunu yapan firmalar var zaten. Firmalardan kastım da illegal kuruluşlar var. Ve bu aslında sadece e, Türkiye'de değil, dünyada da bir pazar haline gelmiş bir durumda. E, siz bir güncelleme yapıyorsunuz. Bu arkadaşlar bunlara hemen farklı bir güncellemeyle cevap veriyorlar. Bu bir kedi fare oyunu. Biz Zula Guard yedi yirmi dörtte e, bunun oldukça önüne geçtik. Ama tabii ki hedefimiz çok çok daha önüne geçebilmek.
Anladım abi. Umarım arkadaşlar sizlerin de kafanızdaki soru işaretler e, Ahmet abinin verdiği cevaplarla netleşmiştir. Yani Zula hile satmaz, satamaz. Niye satsın abi? Mantık dışı bir kere. Ben de zaten bunun cevabını biliyordum ama hani siz merak ediyorsunuz diye ben sordum Ahmet abiye.
Kendi ayağını sıpatan bir şey. Tabii canım. Ya genelde bir de şöyle bir şey oluyor işte hani Zula'da Zula satmıyordur da belki çalışanlara satıyor falan. Öyle bir durum yok arkadaşlar.
Abi eskiden Zula çok reklam verildi. Çoğu YouTuber'a hani örnek verirsek Enes Batur. Ee, Zula oyun, yani bir de şöyle bir soru geliyor. İşte oyuncu sunucular artık eskisi gibi dolu değil. yüz sunucu artık e, dolu değil. Artık on sunucu, on beş sunucu, yirmi sunucu dolu diye. Yani oyunda bir düşüş var mı Zula'da şu an? Oyuncu anlamında bir düşüş var mı? Ya da şu an yükselişe geçti mi?
Şöyle izah edeyim onu. Şimdi iki tane soru var burada. Bir, Zula eskisi kadar e, Enes Batur'da niye görmüyoruz? Enes Batur video çekmiyor diyormuşum bir senedir.
Doğru.
Değil.
Reklam veriyor muyuz yani?
Ee,
Ben görmüyorum mesela.
e, YouTuber'larla bir dönem e, çok fazla çalışmalarımız oldu.
YouTuber'lara, TikToker'lara.
Belirli süreçlerde bunları devam ettiriyoruz ama eski şeyinde değil, eskisi kadar yapmamıza gerek yok. Çünkü artık e, o zaman Zula yeni bir oyundu ve yeni bir oyun tanıtmak da bir e, bütçe. Aynı bütçeleri sürekli sürekli harcamaya e, gerek yok. Zaten belirli bir kitleye oturdu. Şimdi e, muhtemelen senin oyunu hani ara verdiğin süreçte bir sunucu sisteminde şöyle bir değişiklik yaptık. Bir tane YouTuber arkadaşımız e, bir video çekti zamanında. Sunuculara giriyor işte. Mesela sunucu dolu görünüyor ama sunucuda belirli üç tane oda var. İşte dedi ki Zula bizi kandırıyor.
Aa.
Zula bizi kandırıyor. Bu odalar aslında dolu değil. Biz orada şunu anlattık. Dedik ki rekabet Rekabet sunucularını biz aslında o sunucularda gösteriyorduk. Odaya giremiyordun sadece. İşte hani Zula fake oda mı atıyor falan diyor. Ondan sonra dedik ki bot mu atıyor?
Fake bot mu atıyor orada?
Biz de dedik ki bunları kaldıralım. Rekabeti tamamen kendi sunucularında tutalım. Aşağıda göstermeyelim. E böyle olunca zaten oyunun yüzde sekseni, yüzde seksen beşi e, rekabet veya hızlı lobi. O zaman şey de yoktu. E, hızlı lobi T D M de yoktu. Eğlence odaları da yoktu. Dedik ki biz buraya taşıyalım. Tek bir yerde olsun. Battle Royale de aşağıda görünmesin. E, öyle olunca tabii ki sunucuların aşağıdaki e, default sunuculara o kadar gerek kalmadı. Biz onları ayrı bir yukarıda, yukarıda bir bar var. O barda onun doluluk oranını görebiliyoruz.
Anladım. Peki abi şeyi soracağım.
Ha tabii ki şunu söyleyeyim. Zula e, gelişmekte olan bir oyun olmasına rağmen de artık sekiz dokuz yıllık bir oyun. Şimdi benim de sana bir sorum var.
Sor abi.
Bu soruya bunu kesersen eğer altına yorum olarak yazarım.
Aha. Sor.
Bu kadar yıllık mesaimiz var. Bu kadar yıllık abi kardeşliğimiz var. Benim düğününe niye çağırmadın?
Abi yemin ederim gelmezsin diye çağırmadım.
Oğlum sen çağır, ben gelmeyeyim.
Ayıp ettim abi, doğru söylüyorsun.
Eşeklik bende kalsın. Ama çağırmadığın için seni ee, alındım, kırıldım.
Senin ciddi misin abi ya?
Çağırmanı beklerdim. Der Ahmet abim yanımda olsun demeni beklerdim. Ama çağırmadı beni arkadaşlar. Ee,
Ayıp ettim arkadaşlar. O da benim ayıbım. Ahmet abi özür dilerim senden.
estağfurullah. Ama e, gönülden katılmak isterdim. Sana mutluluklar diliyorum. Eşine de buradan saygılar, sevgiler.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Ahmet abiye katıldığı için ayrıca teşekkür ediyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki vloglarda görüşürüz.
Şey, videonun ücretini...
Bu arada abi.
Ha pardon, yayında mıyız?
Abi şuradan ee...
O adam şeyle geldi. Kaldır parayı ya.
<laughs> Hadi görüşürüz.